Şimdi Hercules Bully'ye Long, Bully Long altı otuz beş regülatör montajı yapacağım. İki şekilde yapılıyor bu. Şişe ağzına yapabilirim. Blok içine yapabilirim. Ama bu modelde pre-chamber, yani ön hava odası hacmi büyük. O yüzden pre-chamber içine takacağım regülatörü. Regülatör gene benim e, mikro regülatör M dört modelini. Sadece bloğunu alıp içine takacağız. Parça parça böyle videolar yapmaya çalışacağım. Sahibi şey istedi. E, namlu ceketini kısaltmamızı istedi. Kısalttım onu. Namlu buraya giriyor. Susturucu da ucunda kalıyor. Yani susturucu ucu şurası. Bitmiş halini çekerim yani. Bu tüfekte blok içindeki boruya ulaşmak için sökmek gerekiyor. Yani burada biraz sökme işleri var. Ben bunu parçalayayım. İkinci parçayı çekerim. Bunu daha söktüm. İki vida var. Biri burada. Biri burada. Bu işlemi yaparken tabii tüfekte hiç basınç olmaması gerek. Sıfır olması gerekiyor. Pre-chamber için regülatör montajında e, dolum yeri değişmiyor. Aynı şekilde doldurulacak tüfek. Sağ taraf, şişe tüp tarafı stok basınç olacak. Burası da regülatör basıncı olacak. Şimdi oraya ulaşmak için diğer parçaları sökeceğim. Tetik pimini çıkaracağız böyle. Bunlarla işimiz yok yani bu tarafla. Hiçbir ayarı bozulmayacak yani şöyle bunu bir mesafe ayarı var. Şu gerdirmeler diyelim. Bu taraf böyle duracak. Bizim işimiz bu tarafta. Ama sağa sola takılmasın dersek burayı da çıkarabiliriz. Problem değil. Şimdi ön tarafı alacağız. Tüfek bullpup olduğu için e, kurma kolu mekanizması ileri getiriliyor. Böyle bir e, levye sistemi yapılıyor. Burada dört tane vidası var. bir, iki, üç, dört. Bir de burada çekice bağlanıyor bu. Bunu komple alıyoruz böyle.
Bununla da işimiz yok. Bunu böyle buraya bıraktık. Şimdi bunun e, içine ulaşacağız. Bu arada tüfekteki tozlar buraya birikmiş. Bunları da böyle silelim. Daha sonra havayla da temizleyeceğiz. Bu kısım e, sıkı sıkılmış. Burayı e, buradan ve buradan mengenede e, sökeceğiz. Yapıştırıcı olabilir muhtemelen. Bloğu mengeneye bağladım. Çok sıkı değilmiş. El, el kuvvetiyle çıktı ön taraf. Burayı alacağız. Sonra arka şu şekilde oluyor yani sökülünce. Bu parçayı buradan alacağım. Boru burada bloğa geçme set screw'ları alarak devam edeceğiz. Blok valve bloğu set screw'larla sabitlenmiş. Yağsız kalmış tabii bu buradaki valve o-ringleri. Valve'i aldık. Ee, valve'i de sökeceğiz. Şimdi blokla işimiz bitti. Bizim işimiz burayla. Şu an, şu an böyle görünüyor. Valve e, dişli halinde geçiyor borunun içine. Buradaki soket de aynı şekilde. Bunları da mengenede sökeceğiz. Burada anahtar ağzı var. Ee, buranın da yok. Çok sık olduğunu sanmıyorum. Bunu e, deneyeceğiz şimdi. Evet, boruyu mengenenin boru çenesine bağladık. Bura çok sıkı değil. Kolay çıkıyor. Bu parçayı buradan alacağız. Valve'i çıkardım. Alüminyum tüp bu boru. Aslında bunu sökmeden de ben bu işlemi yaparım ama e, daha temiz ve görerek yapmakta fayda var. İçine şapak gidebilir, toz gidebilir. O yüzden e, bunu da aldım ve ayrıca bakımını da yapacağım. Bunu temizleyip hava tutacağım. Şimdi prechamber'ın diğer tarafını sökeceğiz. Bu tarafta biraz sıkıydı. Şimdi prechamber'ı aldık. Regülatörü bunun içine e, monte edeceğiz. Yönler bu şekilde olacak. Giriş çıkış. Sol taraf yüksek basınç, sağ taraf regüle basınç. Takacağımız regülatör bu. Yüksek güç regülatör. Piston ve memesi. Bu da blok.
Bunu pre-chamber'ın içine göre işleyeceğim. Ondan sonra basıncını da ayarladıktan sonra e, tüfek içine montajını yapacağız. Şimdi tüfeğin e, regülatörü bu. Sahibine de şöyle bir jest yapmak istedim. Elimde bu bloktan vardı. Fazla vardı. Bu regülatörü takacaktım içine. Bunu ellemedim. Bunu ona e, geri göndereceğim. Başka tüfeklerde kullanabilir. Elimde atıl durumda olan bir blok vardı. O, o blokta biraz işçilik yapıp onu kullanacağım. Regülatör bu. Pre-chamber'dan da fazla bir yer işgal etmeyecek. Küçük çünkü. Şimdi bura regülatörün giriş tarafı şu şekilde olacak. Ee, şurada delik var. Regülatörün ayağı kısmı buraya girecek iyice. Yani regülatör pre-chamber içinde neredeyse hiç yer kaplamayacak hale geliyor. Yani regülatör bu şekilde basıyor. Bu şekilde içeri giriyor. Olabildiği kadar küçük olması gerekir bu tür modifikasyonların. Aslında silah üreticilerinin de bunu dikkate alması lazım. Ne kadar küçük küçük o kadar iyi, işlevsellik yönünden, ağırlık yönünden. Küçültülebildiği kadar küçültülmeli, güvenlik önlemleri, güvenlik zafiyeti vermeyecek şekilde. Ee, o yüzden ben, ben de yaptığım bu tür işlerde e, bu kuralı uyguluyorum yani. Küçük olabildiği kadar küçük. Regülatörün e, giriş kısmı bu taraf idi. Yani yüksek basınç bu taraftan girecek. Burada e, basıncı düzenleyecek, bu tarafa verecek. Buradaki e, havalandırma deliği var. Pre-chamber'da delik açacağız. Bunun ölçüsü nasıl alınıyor onu göstereyim size. Flash açayım bir saniye. Bu e, havalandırma deliği, yani regülatör pistonu aşağı yukarı hareket ederken, yani e, regülatör çalışırken piston çalışıyor içinde, yani şu piston. Buradan e, emme ve basma yapması gerekiyor. Atmosferik regülatör. Tam ortası, yani bizim şu alan, kumpasın gösterdiği, yani şu, şu alanda basınç yok arkadaşlar. Buranın içinde de basınç yok.
Ee, bura ölü alan. Burayı dışarıyla, atmosferle bağlantısını almamız gerekiyor. Bura, şura tüpe sıfır bastığına göre biz regül, şey, e, manometre, e, kumpası sıfırlıyoruz. Sıfırda yani. Şuradan bakalım. yirmi üç milimetreye denk gelen yerde bir delik açacağız. Ne demek bu? Yani yirmi üç milimetre şöyle tuttuğumuz zaman şu N harfinin köşesinden bir tane delik açacağız. Bu e, regülatörün merkezinin ölü, e, ölü e, yani basınçsız kısmın atmosfer ile, yani nefes aldığımız dünya ile bağlantısı olması gerekiyor. Bu o işe yarayacak. Ölçümüzü bu şekilde alıyoruz. Bu, buraya bas, basacak. Oynamayacak şekilde basacak. Kumpasla ölçeceğiz. Bura önemli. Bunu düzgün yapmanız lazım. Ölçüyü doğru almanız lazım. Yani biz burayı otuz üç milimetreden, şey yirmi üç milimetreden deleceğiz. Nereden deliyoruz abi? Buradan. Bunu kilitleyelim. Buraya bir çizgi yapalım şöyle. Yani şuradan delik açacağız. Buradaki deliğin çapı önemli değil. Önemli, şöyle önemli. Ya, yapabildiğiniz kadar ince olması lazım. Ee, zordur sıfır beş sıfır altı ile delmek. Ee, kırılabilir. bir milimetre ile deleceğiz. Regülatörü yerleştirdim. Burada hava deliği oldu işte. Şu an tüp sıcak, iki yüz bar bastım. Regülatör yüz altmış barda. Buna harici bir manometre takmak istedi sahibi ama şu şuradan sonraya, yani şu parmağımdan sol tarafta e, yer olması lazım. Boşluğa denk gelirse içine takılabilir ama e, zor olur herhalde. Ya bir tüfeğe monte edeceğim, ondan sonra bakacağız ona. Şimdi yani regülatör montaj işi bitti. E, geri toplayacağız bakalım ne oluyor. De böyle görünecek. Regülatör basınç ayarı şu blok söküldüğü zaman, yani şuranın içine giren dişin içinde kalıyor ayar vidası. Oradan düz tornavidayla ulaşılabiliyor. Yani şu tarafı alıp açtığın zaman e, ayar vidasına erişim var yani. Regülatörü içinden sökmeye ya da tapayı sökmeye gerek yok. Tapanın ağzındaki delik geniş, yani düz tornavida giriyor oradan. Bunu da söylemiş oldum. Tetik tertibatını ve kurma kolunu taktım yerine. Kundağı takacağız. E, tüfeğin sahibi namlu ceketini kısaltmamızı istemişti. Susturucuyu direkt namluya takmak için, yani namlu bu, bu kadar daha uzun normalde. Şey, ceket şöyle göstereyim.
Bu, buradan kestik bunu. Yani namlu burada bitiyor. Buradan ilerisi susturucu gibi görev görüyordu. Ucunda da bu vardı. Susturucuyu buna takıyordu. Bu yanlış aslında arkadaşlar. Buraya namlu, e, namlunun direkt ucuna takılması lazım susturucu. Bu namlunun kendisi. Buraya bir e, parça yaptık, işledik tornada. Susturucu direkt buraya takılacak. Ben boyu da kısaldı. Şimdi e, kundağını falan hepsini toplayayım, tekrar çekeyim. Toplanmış hali. Bir saniye geliyor mu? Geliyorum bir saniye. Komşu geldi de bir şey soruyor. Şimdi sahibi manometre istemişti. Şurada alttaki boru pre-chamber. Bizim içine regülatör taktığımız parça. Menfez deliği kaybolmuş. Önemli değil. Şuraya takılabilir. Manometre, burayı keseriz. İçine, e, tüpün içine e, takoz koyarız. Manometreyi ona sıkarız. Ama bu e, bayağı işçilikli bir şey ve pre-chamber'ın daha da küçülmesine e, yol, yol açar. Ben önermiyorum. Tak derse de e, bu tüfekte daha fazla vakit harcamak da istemiyorum açıkçası. Takılabilir mi? Takılabilir. Çıkıntı olur. Burada bir çıkıntı olur. Bu tarafa veremeyiz manometrenin görüntüsünü. Neyse böyle bir dursun bakalım. Sonra bakarız. Bu tüfek bitti. Ee, regüle basınç ile atış yapacak bundan sonra.